Mehmetçik'ten çok ama çok sıcak bir görüntü getireceğiz ekranlarınıza. Milli Savunma Bakanlığı deprem bölgesinde görev yapan bir askerin ayakkabısı olmayan bir depremzedeye botlarını verdiği görüntüyü paylaştı ve bu görüntü yediden yetmişe hepimizin yüreğini ısıttı.
Şöyle
Komutanım olmaz ya, olur mu?
Komutanım.
Komutanım sen ayakkabını ver ya, biz idare ederiz. Komutanım.
Ben ayakkabımı var sen sen ver.
Komutanım vallahi bak gezersin, bak bununla gezme gezme.
Vallahi ayakkabı ver. Bunu al sen bunu ayakkabı al.
Soğuk havada ayağında kışlık ayakkabısı olmayan depremzede genci gören Türk askeri botlarını çıkarıp ona verdi.
Al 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 bunu al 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 giy abi onu. Biz buluruz, giy.
Yaşanan bu zorlu günlerde kahraman Mehmetçik yediden yetmişe herkesin yardımına koşuyor. Ulaşılmaz dağlık bölgelere ihtiyaçları ulaştıran askerlerimiz tüm afetzedelerin elinden tutuyor. Deprem bölgesinde görev yapan bir asker karşısına çıkan gencin ayakkabılarının soğuğa karşı yetersiz olduğunu fark etti.
Şöyle
Komutanım olmaz ya, olur mu?
Komutanım.
Komutanım sen ayakkabını ver ya, biz idare ederiz. Komutanım.
Ben ayakkabımı var sen sen ver.
Komutanım vallahi bak gezersin, bak bununla gezme gezme.
Vallahi ayakkabı ver. Bunu al sen bunu ayakkabı al.
Milli Savunma Bakanlığı, Mehmetçik bu millet ve bu devlet için göz kırpmadan canını vermeye yemin etmiştir notuyla yürekleri ısıtan bu videoyu sosyal medya hesabından paylaştı.
Al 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 bunu al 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 giy abi onu. Biz buluruz, giy.
İşte askeriyle, polisiyle, her meslek grubuyla biz böyle bir milletiz. Şimdi kaçak kat çıkanı duymuştuk ama kaçak kat ineni hiç duymadınız değil mi? Gerçekten akıl alır gibi değil. Nerede mi? Kağıthane'de, Orta, Ortabayır Mahallesi'nde. Binadaki bodrum katı satın alan bir uyanık